Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Ravencoin teknik analiz incelemesinden herkese iyi akşamlar. Ravencoin an itibariyle 0.1090 seviyesinde ve bu bölgeden gelen, en tepeden gelen alçalan trendin üzerinde haftalık grafik olarak baktığımız zaman direnci kırmıştı. Alçalan trend direncini yaklaşık 4 hafta önce, 5 hafta önce bu seviyeyi kırmıştı. Ama sonraki haftalar bu kapanışın özellikle buradaki kapanış seviyesinin 13.43 seviyesinin üzerinde yeni bir haftalık kapanış gelmeyince bu seviyeden düşen bir trende girmişti ama bu seviyelerde artık yavaş yavaş yönünün yukarı doğru atak yapmasını bekliyorum Ravencoin'de. Tabii ki şöyle baktığımız zaman özellikle haftalık bazda özel 0,098, 99 veya 0.10 seviyelerine geldikçe bu bölgelerde alıcıların güçlü olduğu, 0.1340 seviyelerine yaklaştığı zaman da satıcıların güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Haftalık bazda tabii ki Bollinger orta bandın şu an için altında, bugün üzerine doğru bir kırılım geldi. Fakat üzerinde kapanış yapamadı. Şu an için 11.43 seviyesi üzerinde haftalık kapanış gelmesi Ravencoin için sonraki haftalar için gayet umut verici olur ve yükselişin devam etmesini sağlayabilir. Ama yükselişin gerçek manada bir yükselişin başlayabilmesi için buradaki 0.1342 seviyesi üzerinde bir kapanış görmemiz lazım. Yani yeni bir tepe görmemiz lazım. Hemen bunları kapattığımız zaman günlük grafiği açalım. Günlük grafikte neler olmuş kısaca bunlara bakalım. Alçalan trend kırılmıştı. Üzerinde kapanışlar yapmıştı. Ama bu bölgedeki 0.14-07 seviyesi üzerinde bakın şu bölgede ikinci bir mum kapanışı gelmeyince bu Fibonacci destek direnç noktaları önemli arkadaşlar. Tabii ki bunlar hayali bir çizgi ama bu seviyelerde birçok teknik analizci buradaki Fibonacci seviyelerini kullandığı için bu seviyeleri tabii ki buradaki fiyat hareketlerini insanlar oluşturuyor, yatırımcılar oluşturuyor. Alış ve satış girerek, talimatları girerek dolayısıyla insanlar belli bir yerde, yatırımcılar belli bir yerde direnç, belli bir yerde destek oluşturuyorlar. Dolayısıyla tabii ki buradaki Fibonacci seviyelerini herkes bildiği için, bütün yatırım yapan herkes bildiği için buradaki 0.382 seviyesi yani Fibonacci %38.20 14.07 seviyesine satış koyuluyor. Eğer bu bölgede satıcılar güçlü ise bu şekilde geriye geliyor. Eğer alıcılar güçlüyse bu bölgeyi kırıp yükselişine devam ediyor. Dolayısıyla teknik analize baktığımız zaman her zaman biz tabii ki analize bakılır. Bu bölgeyi kırarsa şuraya gider veya kıramazsa buraya çekilir diye söylediğimiz hususlar buradan geliyor arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için bir hatırlatma yapmak istedim. Tabii ki şu an için bakın bu bölgede alçalan trendin üzerinde kalmaya devam ediyor.
Ama bugün 11.87 seviyesini nereye görmüş? Hemen bakalım. Yaklaşık 11.76 seviyesini görmüş ve bu seviyeden şu an için geriye gelmiş. Daha önce bu seviyelerde bir direnç oluşturmuş. Ama buradan gelen bir düşen kanal var. Burası önemli. Bakın kırmızı ile çizdiğim bir düşen kanal var ve şöyle önemli arkadaşlar. Bakın burada bir azalan tepe, azalan tepe, azalan tepe, azalan tepe, azalan tepe ve bu bölgede de bir azalan tepe oluşturmuş durumda. Tabii ki azalan tepeler ne zaman yükselişe geçer? Yükselen bir tepe oluşursa veya yükselen bir dip oluşursa. Bu bölgeden de baktığımız zaman bakın alçalan, azalan bir dip, alçalan bir dip, alçalan bir dip, alçalan bir dip, yeni bir alçalan dip ve alçalan bir dip. Ama bu bölgede bakın artık yükselen bir dip yapmış Ravencoin. Bu bölgeden de şu an için tabii ki burayı test etmeye geldi. Eğer bu seviye üzerinde kalabilirse, özellikle 10.70 seviyeleri üzerinde kalmaya devam ederse burada yeni bir tepe, bu bölgede yeni bir tepe yapmış olacak ve bakın bu tepeyle hemen hemen aynı tepe şu an için ve buradan yükselişin devam etmesiyle yeni bir tepe, daha sonra yeni bir dip, yeni bir tepe, yeni bir dip, bu şekilde yükseliş hareketini devam ettirebilir veya çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketini yapabilir arkadaşlar. Şu an için Ravencoin'de görünüş pozitif. Tabii ki ama Bitcoin tarafındaki hareketler bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Tabii Bitcoin tarafında sert bir geri çekilme yaşanırsa dolayısıyla bu söylediklerimize çok iyi itibar etmemeniz gerekiyor. Onun için şu an için görüntü pozitif durumda. Bu seviye üzerinde kaldığı sürece Ravencoin yukarı yönlü 11.87 bölgesine doğru ataklarının devam etmesi beklenir. Hemen Bollinger Bandına bakalım. Bakın bandı bugün 4 saatlik zaman diliminde yukarı yönlü kırmış ve şu an için bandın üzerinde kalmaya çalışıyor. 10.80 destek bölgesinin üzerinde kalmaya çalışıyor. Eğer bu seviye üzerinde kalmaya devam ederse yukarı yönlü ataklarını devam ettirecektir. MA Ribbon'a baktığımız zaman da hemen bakın MA Ribbon'da da aşağıdaki hareketli ortalamaları yukarı yönlü kırmış ama yukarıdaki 200 ve 100 günlük hareketli ortalamaları geçemediğinden bu bölgeden kısmi bir satış gelmiş ama önümüz tabii ki daha önce de bu seviyelerde yine geçemediği zamanlar olmuştu. Ama bu seviyeden tekrar bir yükseliş gelirse bu seviyeyi geçebilir arkadaşlar. Şu an için buradaki direnç noktası neresi? 11.59 ve 11.29 seviyeleri. Eğer ki bugün veya önümüzdeki saatlerde bu seviyeler üzerinde bir kapanış görürsek, yani 4 saat, en az 4 saat 8 saatlik bir mum kapanışı bu seviyeler üzerinde görür isek o zaman Ravencoin'deki yükseliş nereye kadar? 13.40 seviyesine kadar devam etme olasılığı yüksek olur arkadaşlar. Buradaki seviye üzerinde mutlaka bir kapanış gelmesi gerekiyor. MA Ribbon tarafı, MA Ribbon'u kapatalım. Peki aşağıda RSI tarafına baktığımız zaman da RSI'de şu an için Alıcılı bölgede MACD al vermiş durumda. Günlük grafikte durum nedir? Hemen ona bakalım. Tabii ki günlük grafikte şu an için MACD'ye baktığımız zaman MACD şu an için al konumuna geçmeye çalışıyor. RSI'ye baktığımız zaman RSI şu an için alıcılı bölgeye henüz geçmiş değil. Tabii ki alıcılı bölgeye mutlaka geçmesi bizim için çok çok önemli. Tabii ki burada gelen alçalan trend kırılmış vaziyette ama bizim için RSI'nin mutlaka buradaki 48-50 bölgesinin üzerine geçmesi lazım. Burada son olarak bir de Bollinger bandına bakalım günlük bazda. Şu an için günlük bazda Bollinger orta bandının üzerine atamamış durumda. O da 11.46 seviyesi. Biraz önce bahsettiğimiz 4 saatlik zaman dilimindeki 200 günlük hareketli ortalamaya eşdeğerdir. Aynı seviyedir. Dolayısıyla 11.46 seviyesi şu an için önemli takip edeceğimiz nokta. Ama bakın bu bölgede de şöyle bir dikkatinizi çeken bir durum var mı bilmiyorum. Benim dikkatimi çeken artık grafiğin çok fazla sıkıştığı bu bölgede, bakın bu bölgede bir formasyon yaptı ve artık bu formasyonun yukarı yönlü kırılım, şu an için kırılım gelmiş. Kapanışlarla beraber artık buradan sert bir şekilde yine buradaki seviyeye kadar, yani o 0.15 seviyelerine kadar yükselme durumu gözüküyor arkadaşlar. Şu an için tabii ki söylediğimiz kriterlerin mutlaka gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Gerçekleşmediği zaman maalesef geri çekilmeler yaşanıyor. MA Ribbon'a da baktığımız zaman şu an için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Netice itibariyle arkadaşlar Ravencoin'de şu an için kritik bir noktada, buradan trendi kırmış durumda. Fakat bizim öncelikle buradaki 11.87 seviyesi daha önce direnç olarak çalışmış bu bölgeyi. Bakın bu bölgelerde direnç olarak, destek olarak, direnç olarak çalışmış bölge burası. 11.87 bölgesi. Yani şu bölgeyi bizim mutlaka geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. 11.87 bölgesi en azından fiyat hareketleri biraz daha rahatlayacaktır. Aynı zamanda 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkacaktır. Ve dolayısıyla 11.87 bölgesinin geçilmesiyle beraber kısmi olarak rahatlayacaktır. Bakın 11.87 yine bu seviyelerde sürekli direnç olarak çalışmış ve direnç ve destek olarak çalışmış bir bölge. Onun için önemli takip edeceğimiz nokta arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde neler olacak? Çok fazla lafı uzatmaya gerek yok. Şu an için söyleyeceğimiz husus tabii ki bu seviyeler alım fırsatı mıdır arkadaşlar? Şu an için alçalan trendin üzerindeyiz. Yani zaten düşecek noktası baktığımız zaman bu seviyelerden, özellikle şu seviyelerden 0.0 96 0.10 seviyelerinden sürekli alımlar gelmiş ve yükseliş gelmiş. 96'dan 11.87'ye gitmiş. Yaklaşık burada %10 olsa 18, evet %20'ye yakın bir hareket gerçekleştirmiş sürekli bu seviyede. Dolayısıyla buraya fazla bir zaman kalmamış zaten. 0.10 bölgelerine kadar geri çekilirse bile bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir diye şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar.
Söylediğim hususlara mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.